Sabah olmuş. Ne güzel bir sabah, bir kahvaltıya çıkayım bari. Ama dur, ilk önce elimi yüzümü yıkayayım bari. Ne oluyor kollarıma? Ne? Kollarım ondan sonra. Evet, elimi yüzümü yıkadım. Şimdi tarağımı ben neredeydi? Neyse. Şuradaydı. Şuradaydı. Heh, buldum. Banyoda saçımı tarayayım bari. Ay, göremiyorum zaten, neyse. Ve banyoda. Neyse. Annem babam var. Ama neyse, onların telefonu burada. Neyse, saçımı tarayayım bir yapayım. Boyatmaya da gidecektim ya. Evet, boyatmaya da gidecektim. Bence ilk önce saçımı yapayım, ondan sonra yapayım. Saçımı bir boyatayım ya. İlk önce saçımı bir boyatayım. Tarağımı bir bıraksam, üstüme giysem tamamdır. Hı, üstümü de giyindim. Şimdi saçımı yapacağım. Ama benim saçımın rengi ne böyle? Şöyle biraz bakayım. Evime girecek ya. Neyse. Şuradan saçımı. Örnek. Öyle bir saç modu. Saç rengi olmadığı için sarı oldu. Ah, saçımı da yaptım ve bitti. Saçımı da yapmıştım. Neyse. Tamam, koydum şimdi. Saçımı boyatmaya gideceğim. Saçımı boyatayım. Ay, kapıdan giremiyorum. Evimde miydi şu? Evimde miydi şu? Ha, burada tamam. Hemen saçımı yapıyorum. Örnek. Oyunda erkek ama gerçek sesi kızdır. Ah, saçım oldu. Şimdi hemen şuradan parayı vereyim. Giyeceğim de şuraya bir koyabilsem. Ha. Ama kasiyer mi yok? Neyse, şuraya bırakayım. Bıraktım ve gidiyorum. Aa, bilgisayar, ay bilgisayar diyorum be. Üf. Bisikletimin ve saçımın rengi aynı. Neyse, eve gidip geliyorum. Geldim. Evet, şimdi şuraya bisikletimi bırakayım. Ve hemen evime gireyim. Ay, evim yılbaşı olsa bile çok güzel. Aa, donut. Neyse, bir tane yiyeyim bari. Nefismiş bu arada bu.
Yam yam. Güzel. Neyse şurada oturayım bari yiyeyim. Ya şunu açsam ne olur ya? Ya şunu bırakayım. Ne çıkmış, ne çıkmış? Polisleri mi yakalıyor ya? Ben de çizgi film yok ama. Neyse. Yemek bitmişti. Tamamdır. Film de bitmiş oldu. Şu parayı da şuraya bırakayım. Neyse burası şey çubuk. Evet. Neyse şu şeyini de kapatayım ve bakayım akşam mı olmuş? Evet, akşam olmuş. Şimdi hemen üstümü giyineyim ve yatmaya gideyim. Evet, giyindim. Şimdi uyuyabilirim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bye.